Altının gramı 3040 lira civarında dedik. 7 kilo 300 gram altında 22 milyondan fazla tutuyor. Niye yaptık bu hesabı? Çünkü İstanbul'da bir kuyumcu 7 kilo 300 gramlık altının azar azar çalındığını iddia ediyor. 1,5 yılda hissettirmeden bu soygunu yapanlar iddiasına göre iki çalışan. Güvenlik kamerasından hırsızlığı yakaladığını söyleyen kuyumcu, ödeme sözü verdikleri için polise teslim etmediği zanlılar tarafından şimdi de tehdit edildiğini öne sürüyor.
Benim dükkanımda şu ana kadar 1,5 yıl içerisinde 7300 gram has altın çalınmıştır.
En güvendiği iki personeli tarafından soyuldu. 1,5 yılda yavaş yavaş 7 kilo 300 gram has altını çalındı. İddiasına göre hırsızları buldu. Altınlarını geri isteyince de bu kez hakarete uğrayıp tehdit edildi.
Bizi gasp etmekle tehdit ettiler. Paramın gelmesi ve bunların ceza almasını, yargılanmasını istiyorum.
Murat Yetim, İstanbul Fatih'te kuyumcu imalathanesinde son günlerde altınlarının azaldığını fark etti. Hesaplarında açık çıkıyor ve bu açık gün geçtikçe artıyordu.
Son zamanlarda elimdeki altının azalmasıyla alakalı bir şüphede bulunmaya başladım belli kişilerle alakalı. Açık çıkıyordu sürekli. Yaklaşık 1,5 yıldır elemanlarım dükkanından yavaş yavaş, az az hissettirmeden altın çaldığını son dönemlerde daha çok hissetmeye başladım.
Yetim imalathanesindeki güvenlik kameralarını inceledi. Yıllardır yanında çalışan iki personelinin çalışma tezgahından altınları aldığını gördü. Personelle konuştu. İddiasına göre iki çalışanı çaldıkları altınların parasını ödeyeceklerini söyledi. Bir süre sonra ise altınları çalan iki personel ödemeyi kesti ve patronlarını tehdit etmeye başladı.
Finalde de çok saçma bir rakamla karşımıza çıkıp biz bundan sonra borcumuz yoktur diye beni telefonla arayıp tehdit ve hakaretten suç duyurusunda bulunmuş, şikayetçi olmuştur.
Büyük maddi hasara uğrayan kuyumcu adliyeye giderek altınlarını çalmakla suçladığı kişilerden şikayetçi oldu.
Paramın gelmesi ve bunların ceza almasını, yargılanmasını istiyorum.